Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyorum. Böyle hep ara sıra canım sıkıldığında Hide Online çekerim ama şimdi Brawl Stars videosu çekmeyi düşündüm. Azıcık Brawl Stars oynayacağım ya. Görevim vardı arkadaşlar. O görevi tamamladım. Burası 7 idi. Şu görev bu 8'di arkadaşlar şurası. Ben orayı 9 yaptım. Şimdi mega kutu geliyor. Mega kutuyu açacağım. Aa, arkadaşlarımla oynuyor. Arkadaşlarıma şu an istek atamıyorum. Neyse. Biz oyunumuza devam edelim. Ben bu Dynamike'ı 520 rütbe yapacağım. 520 rütbe yapana kadar oynayacağım. Evet, başlayalım arkadaşlar. Az önce Brock'la şov yapmıştım ya. Evet, bir tane daha vurayım, kesiyorum seni. Gel buraya. Aa, öldü, kilimi çaldı. Tamam, easy. Geç. Eyvah. Arkadaşlar bu arada size yeni bir şey söyleyeyim. Tick'in bana az önce aksesuar çıktı. Az önce dediğim yani dün. Dün bana aksesuar çıktı Tick'in. Çok iyi. Şu Tick'i öldür şey yapınca aklıma geldi. Yani Tick çok iyi bir karakter. İşte vurduğunda hepimizi ağlatıyor ama onun aksesuarı da yani birbirinden güzel yani. Çok iyi aksesuarı var arkadaşlar. Sen nereye? Sen nereye? Kaç bakayım. Kaç. Geri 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 geri. Beri bak, beri beri. Tam artı 2 şu an garanti arkadaşlar. Şu an artı 2'yi aldık. Ha, ayı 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 hayır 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 hayır. Ayı hayır ayı ayı hayır ayı ayı hayır. Hadi bakayım. İşte bu en sevdiğim şey arkadaşlar. Bak. Tara'nın ultisiyle yani Tara'nın ultisini şimdi birazdan size göstereceğim. Tara'yı göstereceğim şimdi arkadaşlar şimdi. Tara'nın ultisiyle Jackie'nin arkadaşlar ultisi aynı gibi. Hop, sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Şöyle gel. Tek attım. İşte budur arkadaşlar. Bu arada bana gelen adamlar yani 17 bin, 17 binlik kupa falan yani. Adamlar çok biraz profesyonel oynuyor yani. Çok iyi ya, anlatamam yani. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum size Tara'yı. Tara hangisiydi? Bak Jackie bu arkadaşlar, Jackie. Tara da bu arkadaşlar. Tara nerede Tara? Bu. Bende iki şeyi var. Mavi Tara'yla şey ama ben bunu daha çok seviyorum. Sonra arkadaşlar dün bunu 7 seviye yapmıştım dün. Başka. Bana çıkmayan iki karakter var. Leon'la Gale. Cilmin. Gale mi ne diyorlar işte ona. İsterseniz Gale'yi bir kez deneyelim. Gale çok iyi bir karakter. Denemek istiyorum onu ya. Onu çok seviyorum. Hele şu yılanlı olanı daha iyi bak. Karşınızda duruyordu. Bir de menzili de çok geniş. Menziline bakın arkadaşlar.
Sesini de açayım azıcık da sonra kapatacağım. Ultisi de çok iyi.
What does this button do? Oh, that's smart.
Bakın bak, bakın şimdi bug'a bakın. Bakın. Şöyle şimdi bütün genişliği içeriden geçiyor ama kartopundan hiçbiri gitmiyor içeri. Neredeyse iki tane gidiyor. Görüyor musunuz değil mi arkadaşlar, bakın.
Mr. P is gonna be so...
Ama bunda hepsi gidiyor. Da tek burada sevmediğim bir şey var arkadaşlar, şey. Bunun ultisi çok az hasar veriyor. Bakın şimdi. Göstereceğim şimdi size. Bakın şimdi ultiye bakın. Şimdi hepsini tek sıra haline sokacağım arkadaşlar, bakın.
Old Gale's gonna make it snow.
Tek sıra haline ayrılma. Tek sıra, tek sıra, tek sıra. Tek sırayı severim. Sizi de severim.
Mr. P is gonna be so...
Bunu dün denemiştim, çok iyiydi.
Hold on to your hats.
Evet. Bakın arkadaşlar, hep 100-100 vuruyor. Ama dibine gidince kaç vurduğunu bilmiyorum. Uhi, baga soktum.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Neyse şimdi çıkalım bundan.
Slow and steady wins the race.
Evet, azıcık sesini kısalım. Şimdi Spike Kerem, hadi gel yayınıma gel sen de. Yayınıma hoş geldin. Evet. Şimdi ona yazayım yayındayız diye. İyi yayındayım. İyi yayındayım. Yayınımın adı yazıyorum arkadaşlar şöyle büyük harflerle. Baran ve Emirhan oyunda. Yazayım ona, abone olsun ve like atsın. Abone ol ve like at. Tamam. Hadi bebeğim, başlayalım. Abone olmayacakmış. Boş verin arkadaşlar. Yani hiç arkasından konuşmamıza gerek yok. Ama ben sizi seviyorum arkadaşlar. Siz abone olursunuz. Hatta aslında ben bu arkadaşı tanımıyorum yani. Adını da bile bilmiyorum. Tek kulübe geldiği için bizim bu Brawl Stars'ta da gözüküyor. <clears throat> Evet, başlayalım. Az önce birinci olduk. Az önce El Primo'nun valla hevesini mumyaladık. Evet, adamlar işte var ya. Son bir kurşun daha geri söylüyordum. Evet, en sevmediğim şey bu Bibi'nin balonu. Size bir de arkadaşlar bir ipucu vereyim. Eğer böyle karşınızda böyle bir bayağı bir çimenli bir şey varsa, böyle mesela map'i böyle çimenle doldurduysa o %100 Rosa'dır. Ve şu an burada arkadaşlar Rosa var. Bu oyunda Rosa yoksa bak ben de neyim. Şimdi size arkadaşlar bu oyunun Rosa olduğunu şey yapacağım, kanıtlayacağım. Bakın şimdi. Bu oyun bitsin arkadaşlar, size savaş günlüğünden Rosa'nın olduğunu göstereceğim. Bu ama burada birinci olursak daha iyi olur. Olmaz bebeğim, gelme. Git git, öleceksin çünkü. Öldün. Öleceğini biliyordun. Neden hala bana dalıyorsun? Allah aşkına hala dalıyor ya. Evet, şimdi devam edelim bakalım. Eyvah. Bence bu oyunda Rosa vardı ama öldü bu Rosa var. Harbiden öldü. Çok merak ediyorum adı neymiş. Evet. Öldüm arkadaşlar. Şimdi size bu oyunda Rosa olduğunu göstereceğim. Çünkü %100 var ya, eminim. Hemen bakalım savaş günlüğüm. Savaş günlüğüm nerede? Burada. Nerede? Bu bugün bu geçen seferki oynadığım. Ha evet arkadaşlar bakın. Bak ben az önce şuna baktım bak arkadaşlar. Burada Rosa yoktu. Hatta bak şu en sağda üstte 6 dakika önce yazıyorum. Bak bakın burada 16 saniye önce. Daha bugün girmiştim. Bakın arkadaşlar şurada Rosa var. Profiline bakalım hemen. Bu Rus arkadaşlar. Bunu ilk baştan söyleyeyim. Şu Leon'u yok ya. Şu Leon'lu olan kişi nasıl? Merak ediyorum. Bakalım. Bu Leon'u 9. Güzel.
Arkadaşlar bu arada Laskopat abimiz şey yapmış. Bakın göstereyim arkadaşlar. Yerele girdi. Ve YBC abimiz de. Gale'de bayağı bir uğraşıyorlar onlar arkadaşlar. Onlara da bir 10.000 like atarsanız hoşuma gider. Bana da bir daha kanal yeni olduğu için bana da bir 5000 like atın. Çok güzel olur arkadaşlar. Bakın YBC abimiz. YBC abimiz ve arkadaşlar nerede? Dur, aşağılarda değildi ya. Ben bir yerde görmüştüm. Ve Laskopat abimiz. Onun kastını biliyorum arkadaşlar. O da çok güzel oynuyor. Ona selamlarımı gönderiyorum. Şimdi biraz daha oynayalım ya. Dynamike'ı kasacağım. Sonra da Mortis'le azıcık oynayıp yayını bitireceğim. Ay. Ellerim terledi vallahi şu şeyde tablette oynamaktan ya. Üf. Eyvah, adam beni mumyaladı arkadaşlar. Bak bak, illa kaşınıyor bak. Kaşınıyor, sonra gidip annesini arıyor. Annesi de diyor ki git bana şemsiyeni getir diyor, al. Şemsiye getirdikten sonraki hali. Piper'a dönüş. Aman şimdi. Hemen şimdi şimdi. Bom bom bom. Çilli bom. Hadi bakalım. Çok severim kendisini. Şuradan geliyor arkadaşlar %100. Neredesin lan? Karşıma çık oğlum. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Hadi bakayım. İşte böyle alırlar adamı. İşte böyle alırlar. Ama o da beni alıyordu şimdi. Evet şu an. He tamam. Şöyle fırlatalım. Boş olduğunu biliyordum ama değilmiş. Şimdi arkadaşlar Dynamike'ın en sevdiğimiz yanı işte şey arkadaşlar. Bu Dynamike'ın ultisi. Ay, ultisi dediğim şey. Neydi? He, yıldız gücü arkadaşlar. Zıplıyor ya böyle. Çok iyi oluyor. Zıplamasını çok seviyorum. Hani böyle meteorlar falan geldiğinde arkadaşlar, meteorların böyle ya tam geldiğinde altına adı neydi? Altına şeyi koyuyorsunuz arkadaşlar. Bombayı koyuyorsunuz, zıplıyor ve meteor ona vuramıyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi Laskopat abimize ve YBC abimize de bir 10.000 like atın arkadaşlar. Benim kanalım yine söylüyorum. Yine yeni olduğu için bana bir 5000 like daha atabilirsiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.